Bu neymiş böyle ya? Kostümün güzelliğine bakar mısın Ekrem? Oyunda ilk aldığım R P ile aldığım kostümlerden birisi. Yani ilk ikiye mi üçe mi girer? Hatta bu hesapta Varus kostümüydü. Varus'un ilk kostümü, adını unuttum. Onu satın almıştım ve bundle olarak, yani şampiyon artı kostümü R P ile ilk defa burada açmıştım. O zamanlar kostümle şampiyon beraber ilk satışa çıktığı şampiyon Varus olması lazım. Sene iki bin on iki falan olması lazım. Güzel günlerdi. Günler hızlı geçiyor. Biz hala buradayız. Sizler de videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda A P Varus oynayacağız. Şöyle ki Caps'in oynayışını inceledim. Pro Build'de falan sürekli oynuyorlar. Bu Caps olması lazım. Emin değilim. Nashor'un üzerine Vadi Yaran. Daha sonrasında da işte A P kasıyorlar. Pro Build'de sürekli A P mid'i seçince çıkıyor. A P Varus oynayan bir sürü insan çıkıyor. Biz de A P Varus videosu yapalım dedik. Bu arada koridora geç gelmem pek iyi olmadı. Karşımızda Irelia var. Onun karşısında First Strike veya e, Hail of Blades, yani keskin sağanak oynanıyor şu anda Varus'a. Biz keskin sağanak oynuyoruz. Şöyle sana bir E atacağım. Okey, sen biliyorsun bir şeyler. Gayet iyi bir takas oldu benim için bu arada. Fena girmedi ama alacağını aldı benden. Bu arada karşıda Irelia olduğu için ikinci bitkinlik tercih ettim. Tutuştur, teleport, heal istediğinizi alabilirsiniz. Aslında W açabilirim. Pasifin çalışması çok iş yapar. Q o kadar önemli değil. Daha sonrasında Q açıp Q fullleriz arkadaşlar diyelim. Öyle bir... Bu arada öldün.
Ya ben niye flash attım Vahit?
Sana soracaklar. Oğlum LoL'de niye flash attın demeyecekler tabii de. Yani izleyiciler sorarsa gerçekten özür dilerim. Yani hiçbir fikrim yok. Neden flash attım, ne oldu, ne yaşandı burada? Tamam, iki tane saldırı hızı alıp devam ediyorum ben. Aslında bir tane kara mühür ya da bir ayakkabı tercih edebilirdim ikinci saldırı hızı yerine. Ama sıkıntı yok. Bir dahaki base'imizde Nashor'a doğru koşacağız. Belki bir kara mühür alırız. Bir de ayakkabıyı da tamamlamam gerekecek. Devam edelim arkadaşlar. Yani keşke flash harcamasaydım. Şu an biraz zor olacak oynaması benim için. Aa, sen beni öldürdün bu arada. Güzel. Oo. Aa, bir geliyordu. Ha, geliyor harbiden. Çok iyisin ama aim çarpmadı kardeşim. Neyse. Bir şey diyeyim mi? Minyonları aldıktan sonra W Q ile çok rahat bir kill alacağız. Çok rahat ve profesyonel bir kill geliyor arkadaşlar. Böyle biraz yavaş öldüreyim. Aa! Öldü. Öldü, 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 öldü. Tamam tamam, bir şey yok, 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 bir şey yok. Gayet güzel bir kill. Burayı da hızlıca ittirip base'e gidelim ki güzel güzel eşyalarımızı da alalım. Zınk. Valla A P Varus videosunu ben bundan üç dört ay önce çekmeye çalıştım. İyi oynayamamıştım. O yüzden videoyu atmadım. Ya şöyle ki A P Varus'un olayını sizlere anlatacağım hemen. Şimdi A P Varus'ta arkadaşlar W'nuz mesela ulti attığında W yüzünden üç tane stack gidiyor adamın üzerine. üç tane stack gittiği için direkt bir sonraki yeteneğin E veya Q'un direkt pasifi patlatıyor W'deki ve W çok fazla A P vuruyor. Ulti de aynı şekilde. Ama işte Bir yetenek patlattığı için pasifinizi bu şekilde kullanıyorsunuz. Ya da düz vuruş düz vuruş düz vuruş atıp daha sonrasında gidip de yetenek atıyorsunuz. Ama genelde ulti ile direkt tek atılıyor. Ben, sen beni gerçekten istiyorsun, ben base'e gidiyorum. Ben base'e gidiyorum. Dediğim gibi yani. Ulti sonra Q tek. Bir eşyada bile bunu yapabiliyorsunuz. Yani vadi yarının yarısını alıp Nashor'u aldığınızda böyle squishy birine direkt tek atabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Ben şu eşyayı alıp devam edeceğim. Ya vazgeçtim. Bir tane A P alalım hadi. Yapacak bir şey yok. Artık A P'ye dönelim. Şuna baksanıza, ulti yüzde yüz A P oranını yansıtıyor. W de aynı şekilde. Neyse işte dediğim gibi iyi oynayamadığım için çekmemiştim videosunu ama şu an yaparım. Zaten alıştım yani, daha önceden bir kere denediğim için bir sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum arkadaşlar. Sadece kanunu almam sıkıntı. Onu da aldım herhalde. Aynen. Çok güzel. Şimdi bizim seriden ittirip ölmeden altı olup daha sonrasında roam falan atmamız gerekiyor. Ben bu İrelia'dan korkuyorum. altı olup atlayacak üstüme. Baksanıza. Aha. Oğlum, ayakkabım da var. Tamam. Ayakkabım olduğu için kaçtım. E atmaya çalışsaydım erkenden bir bekleyeceğim için yakalayacaklardı sanırım. Gank'ten güzel bir şekilde kaçtık. Mutluyum. Şöyle hem sana vursam kemik zırhını hem de minyonu alsam süper. Bu arada rünlerden Mana Flow'da Scratch aldık. Scorch. Scratch ne ya? Aa, ben sana yardım edemem gibi ya. Aslında gitsem iyi olur. altı olmaya çalışacaktım ama neyse geldim. Geldim. Aa, keşke Q çekmeseydim. Güzel. Tamam, ulti Q'm geldiğinde yani şimdi hoppa atacağım. Nice. Q'mun cooldown'u nasıl sıfırlandı hiçbir fikrim yok bu arada. Öyle bir şey mi var? altı saniye gördüm ben. Vallahi bilmiyordum. Bedo! Varus'un Q'su cooldown'u mu düşüyor lan, sen bilirsin. Düşüyor mu? Basılı tutup bırakınca düşüyor mu lan? Öyle değil. altı saniye cooldown vardı. Bir şey oldu. Kill aldım düştü anlam. Ya da ben yanlış gördüm. Kör olabilirim. Neyse arkadaşlar, Bedo da bende kalıyor. Onunla İzmir'e gidecektik. İzmir'e gitmeden önce video çekiyorum T B F için. Bu video büyük ihtimalle T B F'den çok daha sonra girer ama. Ya öldürme artık beni ya. Tamam. Ben çıktım. Ya bu adam çok agresif oynuyor ama Exhaust'um sayesinde çok yaşadım valla. İzleyecek ve minyon kaybedeceğiz sanırım ama çok önemli değil, devam edelim. Bir tane de kara mühürü hak ettim bence, alalım artık. Ya Irelia sal artık kardeşim şurayı, sal ya.
Tabii efendim.
Bot lane tilt olmuş. Jungle'a ping atıyor oraya. Şöyle Irelia'nın üstüne klik atmak istiyorum. Minyona Q attığında direkt otomatik vuracak arkadaşlar. Hmm, aslında dur lan, ultiyle direkt kesebiliriz yaklaşırsa. Vay buradaymış. Hmm. Oğlum sal lan.
Bir dakika, ben tek başıma neredeyse kestim onu. Huh. Helal sana aslan. Helal sana. İyi vuruyor ya. Dediğim gibi daha eşya tamamladım arkadaşlar. Bak tek bir eşyada tek atacağız ileride. Aha. Ben hiçbir şey yapamam. Helal olsun sana. Çok güzel dodge'ladı. Yakından da vursan uzaktan da vursan Q'yu ne kadar çekersen o kadar fazla vuruyor değil mi? Aynen, ne kadar çekerseniz o kadar fazla vuruyor. Arkadaşlar bu arada bunu siz de duymuş olun. Q'yu ne kadar çekersem, yakına da vursam uzağa da vursam fazla vuruyor. Bedo gel gel. Gel seveyim seni gel. İzleyiciler de görsün Bedo'yu. İzle şimdi nasıl yok edeceğim. İreli'yi bir de. Düşün yani. Tabii. Tam bu kadar. Kardeşim sen benim evimde ne yapıyorsun? Git artık ya. Ne yapıyorsun benim evimde ya harbi? Bedo.
<laughs> Gideyim tamam.
Yo şaka yapıyorum oğlum. Ha, demezsem anlamazsın şimdi. Ne diyorsun? Ah be, o vursaydı bir kemik zırhını alsaydık iyiydi ya. Bana direkt atlayacak diye düşünüyorum. Pantheon ultisi falan var ya. Oo.
My bad.
<laughs> Senin hatan mı?
Benim, benim hatam. Benim hatam.
Senin hatan mı?
Benim hatam.
Tamam. <laughs> Ya adam Q atmadan önce ulti atıp kaçsaydım W Q ile keserdim ya. Kule hitini yemeyi beklemiyordum açıkçası. Kule hitini yiyince büyük zort geldi yani. Bedran bir daha ekranıma çıkma, senin yüzünden oldu ya. Tamam, my bad arkadaşlar. Kocaman my bad. Yok lan, ben birazcık pasifleri yavaş yavaş patlatayım diye ultiyi çok geç attım ya. Keşke başta atsaydım ultiyi. Bu İrelia'ya shutdown vermem hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı. Geliyorum bot lane. Umarım midde çok şey kaybetmeyiz. Bot lane'i yaşatmamız lazım birazcık. Çok güzelsin Vayne. Siz zaten kaybettiğiniz için. Atlayacak adam üstüne. Atlayacak, bekliyorum, atlamıyor. Atla artık. Aa, aldın onu. Script misin lan sen? Al onu be. Vallahi vaktimi harcadım. Neyse burası bende yine. Lux flash atmasaydı bendeydi. Ya Vayne herkes durdu. yüz tane ping attı gitti adam. Pezo'ya bak. Ya ben bunu susturdum ya. Sana yardıma geldim o kadar. Gidiyorum bir de geri. Bir şey kaybetmedik ya. Geliyorum. Hatta burada bence İreli'yi keseriz. Bizi gördüyse sıkıntı ama. <laughs> Öleceğim mi? Çok iyi. Çok iyi. İrelia'nın çok can yenilemesi var. Aslında Morello tarzı bir şey belki sarabilir ya. Keşke Q çekseydim ultiden sonra. Bir daha öyle yapacağım. Q'yu daha çok gerebiliyorum çünkü. Aa. Ödüm koptu kardeşim. Ben ona bir şey yapamıyorum. Mid'e de alacağım. Aldım mid'e. Geldim. Çok güzel. Bu maçı ileride kaybedebiliriz diyeceğim de ben çok güçleneceğim için sanmıyorum ya. Şimdi bir ayakkabıyı alayım, geleyim. Çok büyük ihtimalle ulti Q'ya tek atarım Lux'a falan. Deneyeceğim. Geliyorum. Geliyorum. O adam sıkıntıya girdi. Hmm, çaktırmadan bir assassin gibi aşağı iniyorum.
Oy! Harbi güzel vuruyor. Birazcık daha çekip. Hadi yine iyisin senin için. Of! Güzel bir exhaust attım. Ona yaşadı. Vayne üzerinde shutdown var. Dikkat etmesi lazım. Bu arada mavi güçlendirme aldığım için mutluyum. Gayet iyiyiz. Yani dediğim gibi hasarı görüyorsunuz arkadaşlar. Şu sıralar midde, hatta A P olarak bot lane'de de oynanıyor. Varus. Irelia'da S S bu arada. Bunu biraz geç söylemiş olabiliriz tabi. Valla pek Irelia'nın karşısına gitmeyi istemiyorum. Ben kırmızımı çalar çıkarım abi. Eyvallah. Tamam. Bu arada tam top lane'i tutacaklar. Ben eşyamı bitirmeme yedi yüz altın uzağım. Sen benim vurmayacağımı falan mı sanıyorsun? Şu hasarın güzelliğine bir bak hele ya. Bye bye. Ben doğru yapıyorum değil mi? Q'ya daha çok basılı tutmam lazım. Öyle yazıyor çünkü, tamam. Çünkü stun'ını aklımda tutmam lazım. iki saniyeliğine stunlıyor adamı. Stun'dan çıkarsa direkt reaksiyon gösterebilir. Ve ultiden sonra direkt W Q çekmeniz lazım. W'nun aktifi de eksik canı oranla daha fazla vurmanızı sağlıyor. Elim çarptı Q'ya, geçmiş olsun. Huh! Sniper. Ne güzel çekiyor oğlum bu Q'sunu. Project Varus kostümü de iyiymiş ya. Aa oğlum ben mid'i nasıl kaybettim? Öleceğim galiba. Tam ölmedim. Bir dakika. Geldim. Çok az kaldı. Bir şeyler bir şeyler oluyor. Tak. Çok az vurdu pasif olmadığı için. Nice. Gayet iyi. Irelia beni sinirlendirtme. Bak gerçekten tek atarım sana. Yani Irelia W'sunu atar atmaz üstüne oynamayı düşünüyorum diyecektim. Tamam. Oğlum Vayne burada bir anda çıkmışsın. Peki benim direkt koruyucu melek gibi hissediyorum ha adamı kendim için. Abi öl- ölme ihtimalim çok yüksekti. Yine çok yakın mesafede savaştım adamla maalesef. Ama W'su varken Irelia'ya direkt ulti atıp kombolamak da hiç istemedim açıkçası. Bu arada Karamühr'ü tamamlamayacağım sanırım. Haberiniz olsun. Ben şöyle maviyi çalarken Dragon'u da garantileyelim abi. Alamadım mı? Öldün. Aa! Lan E'min üstünden atladı adam ha. Bir dakika, sana bir şaka yapmak zorundayım. Tak! Direkt tek. Bundan bahsediyorduk. Gayet bundan bah- Oo. Direkt ben de tek yedim. Maalesef.
Yani iyi ki Karamür'ü tamamlamamışım. Ben burada direkt Rabadon'a çıkacağım sanırım. Daha fazla A P lazım derken adamlar F attı. Arkadaşlar esnek dereceli değildik. Hasarım bu şekilde yirmi bir K vurmuşum. Ya erken teslim oldular, gayet normal bence ama bir kere daha girecektim ama neyse dedim. Gayet güzel anlattığımı düşünüyorum. Rabadon ve daha fazlasını aldığınızda çok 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 daha fazla vuruyor sonuçta. Bu şekilde late game'de daha böyle kendinizi uzak tutarak rakiplerden oyun sergilemeniz lazım. Az önce gördüğünüz gibi ileriye yaklaştığımı tak ölüyorsunuz. Yani exhaust exhaust fark etmiyor. Ama bir Zhonya alırsın, bir Rabadon alırsın falan filan. Fight esnasında çok iş yapabiliyorsun. A P Varus bu şekilde ulti ile oynuyorsunuz bu arada. Videomuz bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi bu kadar. Yarınki videoda görüşmek üzere.